Duymadım Deme kanalımdan herkese merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere Merve Nur Polat, Cüneyt Akyol'un babasının çatı katında bulunmuştu. Hatta oraya kurye ile götürülmüştü. Aldığımız bilgilere göre olayla ilgilenen avukatın söylediği şeyleri bize aktaran şahıs, Cüneyt Akyol'un dün gece sorguda her şeyi itiraf ettiğini söyledi. Başta verdiği ifadede, olay günü uyuduğunu ve uyandığında Merve Nur'u öyle görünce panik yaptığını söyleyen Cüneyt Akyol dün gece sıkışınca verdiği ifadede bu olayı kendisinin yaptığını itiraf etti. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Merve Nur Polat ile ilgili mahkeme ve karar yarın açıklanacaktır. Gökhan Hamurcu da suçsuz olduğunu söylemeye devam etmekte ve Müge Anlı'nın canlı yayının da anlattığı gibi ifadesini vermektedir. Ayrıca Gökhan Hamurcu'nun arkadaşının dediğine göre atladığında ilk işi, atladım dediği balkondan tekrar atlayıp, videoyu çekip Müge Anlı'ya yollayacakmış. Ama bu işte ufacık da olsa bir parmağı var. Peki sizce Gökhan Hamurcu doğru mu söylüyor? Görüşlerinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.